Aziz vatandaşlarım, bir süredir salgın toplum hayatımızı eski ölçüde etkilemediği ve uyarılarla ilgili ihtiyaç azaldığı için huzurlarınıza çıkmadım. Daha önce düzenli olarak yaptığımız kovid on dokuz konuşmalarının azalması hissettiğinize inandığım gibi iyiye gidişe işarettir. Bugünkü buluş-, buluşmamızsa sanırım ilk günlerin endişeli konuşmalarına önem bakımından yakın, duygu bakımındansa son derece pozitiftir. Çünkü bugün ısrarların sabırladı, sabırları sınadığı konularda size nihayet beklediğiniz haberleri vereceğim. Bugün kısıtlamalardan çok onların yerini almaya başlayan serbestlikten söz edeceğim. Beni dinlerken hatırınızda tutmanızı, tutmanızı rica edeceğim önemli bir şey var. Huzurlarınızdaki kişi iki yıl boyunca size kısıtlama ısrarında bulunan kişidir. Şimdi ise her şeyi gözden geçirmenin zamanı geldi diyor. Aziz vatandaşlarım, kovid on dokuz salgınının ciddiyetini ilk kavrayan ülkelerden biri olmuştuk. Bütün mücadelemiz aynı ciddiyet içinde devam etti. Koronavirüs Bilim Kurulumuz tıpkı bugün olduğu gibi gelişmeleri sürekli mercek altında tuttu ve öneriler geliştirdi. Tedbirleri ele alan, salgınla nasıl mücadele edeceğimizi tanımlayan, tedavi rehberlerini hazırlayarak güncel gelişmelere göre sürekli güncelleyen Bilim Kurulu çalışmaktan iftihar ettiğim bir kuruldur. Dünya Sağlık Örgütü küresel bir salgınla karşı karşıya olunduğunu henüz ilan etmeden her türlü tedbiri planlayan bu kuruldur. Şahsım ve sizler adına Bilim Kurulu'nun bütün üyelerine bir kez daha teşekkür ediyorum. Bilim insanlarımız ve karar vericiler olarak salgın sürecinde gerekli tedbirlere erken başvurduk. Tüm dünyada belki de en hızlı hareket eden ülkelerden biri olduk. Bu açıdan bakıldığında salgın hastalığın vaka sayılarına kıyasla en az etkilediği ülkeler arasındayız.
Şu anda Türkiye'de salgının toplumsal hayatı eskisine oranla çok daha az etkilediğini yeri gelmişken vurgulamak isterim. Bu başarıda bilim insanlarımız yanı sıra teşekkür borçlu olduğumuz varlıklarıyla iftihar ettiğimiz çok insan var. Hekimlerimize, hemşirelerimize, her kademeden sağlık çalışanlarımıza, kolluk kuvvetlerine, ilgili bakanlıkların tamamının personeline en içten şükranlarımı sunuyorum. En büyük teşekkürü ise aziz milletimiz hak ediyor. Sizler hak ediyorsunuz. Kurallara uymada, kısıtlamalara sabretmede büyük kararlılık gösteren aziz milletimize teşekkür ederim. Birlikte eşsiz bir mücadele verdik. Kıymetli vatandaşlarım, bir süredir sizlere Covid dediğimiz hastalığın gündemde kalma vasfını kaybetmekte olduğunu söylüyorum. Türkiye'deki durumu tüm detaylarıyla bilerek vardığımız bu sonuca dünyanın pek çok ülkesinde de varıldığı alınan kararlar nedeniyle biliyoruz. Tedbirlere bizden çok geç başvuran ülkeler kısıtlamalardan büyük oranda vazgeçmiş durumda. Bildiğiniz gibi ülkemizde de bazı kısıtlamalar kalkmıştı. Salgının biteceğine dair somut işaretler gördüğümüzde toplumsal hayatı baskılayan şartları normalleştirecek adımları attık. Karantina ve izolasyon süreleri, tarama testleri, temaslılık durumu gibi birçok uygulamada değişikliğe gittik. Bizi normalleşmeye götüren bu adımların isabetli olduğunu görüyoruz. Gelinen noktada hepimizin bilmesi gereken Covid on dokuzda mücadelenin bundan böyle bilhassa aşıyla verileceğidir. Bununla birlikte salgın hastalıkta kullanılmak üzere geliştirilmiş bir ilaç da var. Hatırlanacağı gibi ilacın altmış beş yaş üzerindeki vatandaşlarımızla bağışıklığı baskılanmış kişilere dağıtılmasına başladık. İki yıllık ısrarlı, planlı mücadelede şimdi sıra salgını toplumsal hayatımızın hakim unsuru olmaktan sağduyulu bir şekilde çıkarmakta. Bir bakıma salgın esaretinden gerçek hayata geçmekte. Bazı serbestliklerle psikolojilerimizi, morallerimizi yenilemekte. Birazdan sizinle paylaşacağım kararlar mutlak bir mutabakatla alınmış kararlar değildir.
Bilim insanlarımızdan henüz erken diyen ve bekleme taraftarı olanlar da var. Birçok bilim adamı ise bizlerin sosyal gerçekliği, dünyadaki benzer gelişmeleri dikkate alarak salgın baskısından kurtulmuş bir hayata dönüş için aldığımız inisiyatifi destekliyor. Şimdi salgının mücadele etmesi kolay bir evresinde olduğumuz tespitinden hareketle bakanlık olarak aldığımız kararları maddeler halinde açıklıyorum. Bundan sonra bir, artık açık havada maske kullanmak zorunda değiliz. İki, kapalı ortamlarda havalandırma yeterliyse ve mesafe kuralına uyum gösterilebiliyorsa maske takmak artık şart değil. Üç, yeni dönemde H E S kodu uygulaması kaldırıldı. Hiçbir kurum ya da kuruluşa girişte H E S kodu kontrolü yapılmayacak.